Merhaba sevgili izleyicilerim. Yine farklı bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videoda Mersin Silifke'nin 20 kilometre kadar Mersin yolu güzergahında 2 kilometre kadar sola saptığınız zaman burada yer alan cennet cehennem obruklarını sizlere göstermek istiyorum. Şu an kış günü, kış mevsimi. Dolayısıyla buralarda faaliyet çok az denecek kadar. Lokantalar vesaire pandemi sebebiyle kapalı. Kısıtlı bir işleyiş var. Cennet ve cehennem obruklarının görüntülemeye çalışacağım, sizlerle paylaşacağım. Sevgili izleyicilerim, cennet ve cehennem obruklarını aynı videoda tanıttığım zaman videonun çok uzun olacağını hesap ederek cennet obruğunu ayrı, cehennem obruğunu ayrı videoda tanıtmayı düşündüm. Cennet cehennem obrukları ve ören yeri Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak Silifke Müze Müdürlüğü tarafından işletilmektedir. Bu tabiat harikası yerleri yılda 80-100 bin kişi ziyaret etmektedir. 2020 yılında bakanlık desteği ve projesiyle Cennet Obruğu'na 75 metre yüksekliğinde bir asansör inşa edildi. Asansör inşa edilmeden önce 452 geniş merdiven basamağıyla inilip çıkılıyordu. Bu, yaşlı ve hasta insanlar için çok büyük bir sıkıntıydı. Artık yaşlı ve hasta insanlar da cennet obruğuna rahatça inip ziyaret edebilecekler. Bunun yanında isteyen yaya inip çıkabilecek. Deniz kenarına 2 kilometre uzaklıkta olan Cennet Obruğu, Akdeniz'in içinde yer alan Kız Kalesi'nin de 5 kilometre batısında bulunmaktadır. Cennet Obruğu, yeraltı sularının uzun yıllar boyunca kireç tabakasını eriterek alıp götürmesi ve oluşan yeraltı boşluğunun çökmesi sonucunda en az 5 milyon yıl kadar önce oluşmuştur. Obruğun taban kesimlerine doğru tavan çökmesi sırasında yukarıdan düşmüş olan büyük bloklara ve kütlelere rastlanmaktadır.
Cennet obruğunun ağız genişliği yaklaşık olarak 250 metreye 110 metre civarındadır. Cennet obruğunun derinliği ise bazı yerlerde 70 metre, bazı yerlerde 135 metre kadardır. En derin noktasından itibaren 200 metrelik bir mağara devam etmektedir. Mağaranın derinliklerinden akıp giden bir yeraltı suyunun sesi duyulmakta fakat suyun kendisi görülememektedir. Mağaranın giriş kısmında dikdörtgen planlı kesme taşlardan yapılmış küçük bir kilise bulunmaktadır. Bu kiliseye Meryem Ana Kilisesi denilmektedir. Kilisenin giriş kapısı üzerinde yer alan kitabede bu kilisenin Paulus adında dindar bir kişi tarafından Meryem Ana'ya ithafen yaptırıldığı belirtilmektedir. Kilisenin bir kısmının üzeri örtülü, bazı yerlerinin üzeri de yıkılmıştır. Kapalı yerin iç duvarlarında Hazreti İsa ve havarilerinin resimleri yer almaktadır. Kilisenin milattan sonra 5. yüzyılda yapıldığı tahmin edilmektedir. İnilmesi mümkün olması sebebiyle ve içerisinin yemyeşil bitki örtüsüyle kaplı olmasından dolayı buraya cennet adı verilmiştir. Bundan sonraki videomda tanıtmayı düşündüğüm cehennem obruğuna inmek ise mümkün değildir. Bu zor ve çetin halinden dolayı ona da cehennem denilmiştir. 2020 yılındaki asansör yapımı sürecinde cennet obruğu ağız kenarlarından aşağıya doğru taş veya kaya düşmesi tehlikesine karşı buraların yüzeyi tel örgülerle kaplanarak gerekli önlemler alınmıştır. Bu tarihi ve turistik mekanda gelen ziyaretçilerin araçlarını park edebileceği uygun alanlar, turistleri yönlendiren işaret ve levhalar, bilgilendirici panolar bulunmaktadır. Ziyaretçiler bilet almak suretiyle otomatik gişelerden geçerek cennet obruğunu gezebilmektedirler. Almış oldukları tek biletle hem cennet obruğunu hem de cehennem obruğunu gezip görebilmektedirler. Cennet cehennem turistik sahasında lokantalar, kafeler, hediyelik eşya satış noktaları gibi işletmeler yer almaktadır. Fakat bu iş yerleri bugünlerdeki koronavirüs salgını nedeniyle kapalıdır.
Cennet obruğunun hemen güney ucunda Zeus Tapınağı yer almaktadır. Bu tapınak Helenistik döneme aittir. Tapınağın kuzey duvarı ve doğu kısmında bir miktar yapı ayaktadır. Diğer kısımları ise yıkılmıştır. Sevgili izleyicilerim, buram buram doğa ve tarih kokan harika güzellik Cennet obruğunu tanıtmaya çalıştığım bu videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. En güzel günler, mutlu yarınlar sizlerin olsun. Hoşça kalın.